P M P sorusu on dört. Kritik bir proje aşamasının sonuna yaklaşırken, fiziksel kaynakların planlandığı gibi verimli kullanılmadığını ve bunun olası gecikmelere ve maliyet aşımlarına yol açabileceğini fark ediyorsunuz. Bu kaynakları daha iyi yönetmek ve projenin üzerindeki olumsuz etkilerini hafifletmek için hangi eylemi gerçekleştirmelisiniz? A. Proje zaman çizelgesini revize ederek son teslim tarihlerini uzatmak, kaynak yönetimi sorunlarını doğrudan ele alarak verimsizlikleri azaltmak. B. Kaynak takibini sıkılaştırmak ve verimli kaynak kullanımını ödüllendirmek. C. İşin bir kısmını dış tedarikçilere devrederek kaynak yönetimi sorumluluğunu üçüncü bir tarafa aktarmak. D. Ekibin kaynak yönetimini iyileştirmek için bir dizi çalıştay düzenlemek. Gelin doğru cevabı ve nedenini konuşalım. Fiziksel kaynakların verimli yönetimi, gecikmelerden kaçınmak ve maliyetleri kontrol altında tutmak için büyük önem taşır. Bu zorluğun farkında olmak, kaynak kontrollerini sıkılaştırmayı ve kaynak verimliliğinde üstün olan ekip üyeleri için bir ödül sistemi oluşturmayı gerektirir. Bu iki yönlü yaklaşım, sadece kaynakların kullanımını optimize etmekle kalmaz, aynı zamanda ekip içinde sorumluluk ve takdir etme kültürü oluşturmaya da hizmet eder. Kaynakların nasıl tahsis edildiğini ve kullanıldığını izleyerek, proje yöneticisi, atık alanlarını ve iyileştirme fırsatlarını belirleyebilir, projenin ilerlemesini engelleyen verimsizlikleri önlemek için anında düzenlemeler yapabilir. Ayrıca, verimli kaynak yönetimini teşvik etmek, ekip üyelerinin kaynakları daha dikkatli ve proaktif bir şekilde kullanmalarını sağlar ve proje takvimleri ve bütçesini koruma yönünde ortak bir çabaya dönüşür. Bu strateji, kaynak kullanımındaki mevcut zorlukları ele almakla kalmaz, aynı zamanda gelecekte sürdürülebilir proje yönetimi uygulamaları için bir örnek teşkil eder. Bu yüzden doğru cevap B şıkkıdır. Yanlış seçeneklerin sebepleri ise şunlardır. A. Son teslim tarihlerini uzatmak, verimsizlikleri karşılayabilir ancak temel sorunu ele almaz veya kaynak kullanımını iyileştirmez. C. Dış kaynak kullanımı sorumluluğunu devreder ancak maliyetleri artırabilir ve kalite ve zamanlama üzerinde kontrolü azaltabilir. D. Kaynak yönetimi üzerine atölye çalışmaları uzun vadeli iyileştirmeler için faydalıdır ancak mevcut verimsizlikleri veya kaybolan zaman ve kaynakları etkili bir şekilde geri kazandırmayabilir. Bütün proje yönetimi eğitim ve danışmanlık ihtiyaçlarınız için en doğru adres İstanbul Kurumsal Gelişimi tercih ediniz. iki binden bu yana, hayatımız proje.